Başınız sağ olsun.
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 Oğlum. Bir ananın yeri tutulmaz. Tutmaya çalışmak kimsenin haddi değil. Kaldı ki sahipsiz sayılmazsınız. Bak, sizi seven bir anneanneniz var.
Yavrularım.
Tabii yavrularım, tabii. Biz varız. Sizler bizim has bahçemizin güllerisiniz.
Zeyno ana.
Oy.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun abi. Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Yarın cenazede görüşürüz.
Tamam.
Ağam.
Sağ ol.
Sen bir eş kaybettin, ben bir abla. Bu çok ağır oldu be Murat. Çok.
Sizi geçireyim.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Üşüyem Zeyno kadın. Bu ev birden soğudu. Dünya soğudu. Öyle görünür ki Bundan böyle hiç ısınmayacak.
Bugüne kadar çok acılar gördük. Çok cefalar çektik. Son zamanlarda sen bana, ben sana dayandık. Bu defa bunu demek gelmez içimden. Ağlayacaksan tam zamanıdır Reşo. Dört başı mamur, doya doya ağla.
Abla.
İnsanoğlunun en kötü huyu nedir bilir misin Hakkı? Hatırlamak. Attığın her adımda, çektiğin her nefeste hatırlamak. Böyle bir geceydi. Aynen böyle. Uğursuz bir rüzgar. Köpekler havlamakta. Sen mapustasın. Kardeşim Kemal'i gömmüşüz. Bir geldik elektrikler kesik. Her yer zifiri zindan. Cemo jeneratörü çalıştırdı. Sonra içeri girdik. Sen İstanbul'da evlendiği karısı mısın?
Hı?
Çok bekledin mi?
Kemal nerede? Havaalanında bizi karşılayacaktı da.
Biliyorum.
Siz kimsiniz?
Ben ablasıyım. Kemal sizlere ömür.
Ne?
Bugün defnettik. Mezarlıktan geliyoruz.
Elif. İlk o zaman gördüm. Çocuklar korku içinde ona sokulmuş. O da korkmuş. Ama analık işte. Belli etmeyeyim diye çırpınıyor. Halbuki gözleri, gözleri ürkek bir ceylan. Bilsem daha o gece gönderirdim Elif'i, çocukları. Daha o dakika yollardım gerisin geriye. Ama nereden bilecek insan? Böyle bir geceyi nereden bilecek? Kalbimiz paramparça olacakmış meğer. Oh, paramparça. Paramparça.
Ablam. Ablam. Hadi, hadi gel. Gel ablam.
Annemle durmadan çekişirdim. Durmadan. Yok işte, yok. Gitti. Ne yapacağım şimdi Mert? Ben bilmiyorum. O yokken bu hayatı nasıl yaşayacağım bilmiyorum.
Merak etme abla. Ben varım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Durmadan başımı derde sokardım. Cesurdum. Annem vardı arkamda. O nasılsa bir şeyler yapardı. Şimdi ne olacak Mert? Şimdi kim beni koruyacak?
Hiçbir şey değişmeyecek. Asla. Asla bir şey değişmeyecek. Sen istediğin kadar git, başını sok derde. İstersen bütün dünyaya kafa tut. Ben arkanda olacağım. Tıpkı annen gibi. Hep arkanda. Merve. Elif'imin kızı. Kızım. Aslanım.
Büyüme çocuk. Duyuyor musun beni? Zinhar büyüme. Bu dünya çok kötü. Biz çok kötüyüz. Büyüyeceksin de ne olacak ha? Ne olacak? Anan gibi yolunu mu şaşıracaksın? Deden gibi zalimlere mi karışacaksın? Yoksa Murat dayın gibi acılara mı boğulacaksın? Ne edeceğim bir mazlum? Ciğerimin içi oğul. Bu harami dünyada yalnız başına ne yapacaksın? Nasıl barınacaksan sen? Şşş. Canım, gel. Gel, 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 gel. Hoppala. Hoppalacık dedene senin hoppala.
Efer beni gurbetiye beke.